Bak bak bak, Kassadin gör kardeşim birazcık. Şu oyunun, dur bir dakika, ses efekti. Ne oluyor? Dur bir dakika. Kardeşim sakin ol. Dur geçme. Heyecanlı başladık ha. Asol, ben beş seviye olursam sen ne yapacaksın çocuk? Havaya giden bir Q var. Şöyle bir dövdüm ya. En son arkadaşlar Asol videosu çekmiştim, hatırlarsınız. Onu zaten yüklüyorum şu an. Şu an yüklüyorum zaten. O Asol videosundan sonra bir de şöyle, bekle bekle, ben beş seviyorum arkadaşlar. Bu aralar Kassadin oynuyorum. Full Kassadin'e sardım. Sevdiğim bir çar. Güzel oluyor. Quadra falan atıyorum ikide bir. Penta atamadık, o kadar yapamadık ama yapacağız, inanıyorum zaten. Şöyle seni biraz dövelim. Yok kanka yok, sen A P vuramıyorsun. Ben beş seviyorum da sen bana diz çökeceksin. Bam. Bakın bu arkadaşın da base atmasını bekleyeceğim. Base mi atıyor, ne yapıyor? Yok, atmadı base. Ben canımı alayım. Tamamdır. Ya konuşamadım. Tryhard'a bağladım. Dur bir dakika ya, benim osurmam lazım. Mas kalmadı ki gerizekalının. Manan yok manan. Benim de yok. Base atak gel hadi. O farmları almakla uğraşsın. Ben de bir base atayım ha. Manası yok gerizekalı, çeksin burada. Şu beş yüz olsun bakayım. Şuradan. Bana kristal, aynen öyle. O kristal işime yarıyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Kassadin'e iyi gidiyor mana. Niye? Zaten char manadan ibaret. Evet, flash'ını aldı arkadaş. Helal olsun.
Sesim umarım iyi geliyordur. Sesimin kötü gelmesi asla istemem. Lee Sin orada duruyor ama Lee Sin bana gelmez. Vampiri kesiyor. Ay ay senin ben ya. Oo, ulti. Ha kanka, öyle mi oluyor? Atla atla. Belki kesersin. Ama çocuğu. Öldü. O kill'i ben alabilir miyim? Evet, alabilirim. Çaldım, helal et. Oluyor öyle. Bak şimdi. Ah! İşte bu. Bu lan. Kassadin'i böyle oynayacaksın kar. Ne late game lan, sikmişim late game'ini, bağırma. Bana korum ben. O eski orman Kayn oynayan çocuk yok, tamam mı? <laughs> Kayn'i bıraktım ya. Rengar falan takılıyorum. Biliyorsunuz mu arkadaşlar? Kayn ezik çarı. Kayn eskiden bak hatırlıyorum, çok kişi oynamazdı böyle. Şeydi, oynayanlar da öyle taşaklı heriflerdi. Şu an gelen geçen Kayn oynuyorum. Ben o yüzden Kayn'i bıraktım. Ama altı ustalık yaptım mı yaptım. Yalan yok. Ya sen kendine ne sanıyorsun? Ultiye aşık olanlar D M gelsin arkadaşlar. Her, her zaman her yerde. Ama ya flash şimdi, flash best Kassadin combo yapacağım. <laughs> Olmayacak. Sinirlerim hoplatıyor, gelmiş oradan oradan vuruyor bana. Abi bir şey geldi. O ne abi? Oo, çok fazla hasar attım biliyor musun? Şu an bak. <laughs> Base atasım geldi korkudan. Oo, ne oldu? Jump scare <laughs> Five Nights at Freddy's. Oğlum sakin lan. Niye jump scare atma gibi bir durumunuz var sizin? Hey Hop bebeğim benim. Hop, bunda çalınmam yok mu? Çalamadım ya. Dur. Best Kassadin combo. Oynuyor muyum? He. Adam olun. Ne oluyor? Dur. Üçüncü kill, üçüncü kill. Üçüncü kill. Am. Dur bekle bekle. Vur. Vur.
Üçüncü kill. Üçte üç. Çakma bir quadra atalım. Ya ne oldu oradan? Şu an kevgire çevirdim düşmanı. Silence. Ha. Arkadaşlar ne oluyor? Bu video fazla mı iyi olacak ya? Maçı kaybedersek kanka atar. Kaybetsek de atarım biliyor musunuz? Oo, bu ne? Hayır. Ya yat aşağı. <gasps> Onu yeseydim işte. İşte. İşte yani. Şöyle bir rastgele. Gelin gelin kralınız gelsin. Kassadin Baba Pro oynuyor ya. Yalnız siktiler gelen. Böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Kevgire çevireceksiniz düşmanı ya. Fazla bir şey yok. Ben zaten Kassadin'i hep böyle oynuyorum. Real. Bu arada harbi gerçekten Kassadin'i iyi oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben Minecraft'çıyım. Ya sen ne işin var burada Allah aşkına? Bak bak bir de ghost basması yok mu? Bir de ghost basması yok mu? Lan ghost basıp niye kovalamıyorsun? Bu da engellem. Arkadaşlar elom o kadar düşük değil bu arada. Ah öldüremedim. F P S'im bir oldu. Video çekiyorum ya, F P S bir amına. Mükemmel ya. Bayağı iyi ya. Buradan bunu yarıyorlar. Ulan bu maç iyi soktum ha. altıya iki gitmek ne lan? Erken oyunda altıya iki gider. Şu oyunu F F vermesinler de bir late game'de bak neler yapacağım. Göreceksiniz. Ya karşıma mid daha sol almış adam. Yani ne bekliyorsun? Ne olmasını bekliyorsun? Silence. Yanımdaki petim nasıl arkadaşlar? Bak bak görüyor musun? Göte bak. Bak ben emoji attığımda o da atıyor. Ha, öyle. Şuradan şunları bir keseyim. Aa, ikramiye geldi. Of, flash be. Ulti atar atmaz. Ya oğlum senin Ya gelmedi buradan. Buradan gelecek. Oo. Of, flash atmak zorunda kaldım. Lee Sin sıkardı. Ya sen niye görüş veriyorsun? Gelsene Lee Sin. Bay bay Lee Sin. Oğlum o hızlı.
Manam yoktu. Yoksa keserdim. Oğlum şu Dari ne yapıyor ya? Kevgire çevirdi bizimkileri. Of Demacia helal. Ya abi. Bizim takım engelli. Of. Oğlum öldürün artık adamı. Hah öldü. Morgana'ya gitti. Darius biraz counterlıyor beni, böyle yavaşlatıyor falan, W'suyla çok ayar oluyorum. Ben yavaşlamak sevmeyen bir oyuncuyum. Sersemletmeyi gram sevmem zaten. Ki onları kim sever ama? Ha, Leona oynayanlar sever. Evet. Geri bas, geri bas. Zorlamamam lazım orayı da. Oraya dalmamam lazım. Kendimi çok gaza getiriyorum. Bunu keserdim ama. O Q'yu yese zaten haritadan silinecek de. Dur bir ses ses ses. Bak bak bak. Geliyor. Geliyor geliyor. Ya niye kaç? Nereye kaçıyorsun ama? Ya o kill'i ben alacaktım. Bana blue kessenize. Kes kes. Aha ne oluyor lan? Bir geri gel. Sona gel bakayım. H D C. Şimdi buradan ilk şu arkadaş bak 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 bak. Öyle sokarım götünde seni. Ya abi senle eğimini yiyeyim senin. Abi ben ne yapıyorum? Lee Sin yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Yalnız killerimi çalıp çalıp duruyorsun kayıtline. Kayıtline ne? Öyle bir okuyuş yok ama. Kayıt sokarım. Neyse Rabadon alayım zaten hasarım yeteceği için tek atacağım direkt. Aa, aa ben olunca ben olmayınca. Evet osuruyor takım. Gene katliam attık gibi ama. on K oğlum, on K Morgan nasıl on K? Anneanne Mita Kha'Zix. Nasıl oynadım ama ya? Çok iyi değil mi şu an maç? Bayağı zevkli gidiyor ha. <laughs> Hem karşı için hem benim için ben. Löp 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 sokuyorum. Bir şöyle quadra falan alsam, dörtte dört atsam, penta atsam, bir şeyler yapsam böyle video iyice şeklenir. Onu ben de istiyorum arkadaşlar. Emin olun. Tamam aldım buraya, helal olsun. Şöyle bir yok, burada yok. Ya Bloom olunca biliyor musun çok rahat oluyor. Direkt rastgele basıyorum ama. Best Kassadin combo gelir mi?
Tamam gitti o. Ultinin yarısı havaya gitti ama. At can at. Abi kilimi çalıp durmasam. Oo bana birini daha gitti. Abi o kill nasıl alıyorum? Saçmalama ya. Adama vurdum tam. Hasar attığım gözüktü. Herife gidiyor kill. Neyse. Abi durun ya, ben base atayım base. Geri çek geri. Ama klavyem nasıl arkadaşlar? Baya baba pro. Zaten kalkan var. O gerizekalı kıramaz diye düşünüyorum. Koruyun abi. Bitirmesinler oyunu. Ha tamam. Biraz eğlenek ya. Ha? Eğlenmeyelim mi arkadaşlar? Öyle olmuyor mu? Ben normalde böyle asla böyle bir şey demem. Normal. Hiç eğlenme falan şey demem. Ben direkt bitiririm. Gel gel. Oradayım. Am Tamam bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Tamam bu kadar. Like at. Oğlum. Bakayım gerizekalı ben siz ne yapıyorsun? Ki iki kişiyi indirdim bile. Yani attığım hasarla iki kişi indi zaten. Dur bak şimdi ne olacak. Asol'ü evet kevgire çevirdi Asol. Asol hakikaten kevgire çevirdi ama. Oh, Asol'e baksana patlıcan. A- Asol de biraz zeki olsaymış. Asol de harbi biraz zeki olsaymış keşke. Bak adamın niye içine giriyorsun? Ana kesti lan. Evet ben olmayınca işte böyle osuruyorlar. Niye Kassadin'im ben? Silence. Oğlum ben niye bu kadar gaza geliyorum? Hızlı hızlı, ben yavaş oynamayı sevmem. O, onu avlayayım mı lan? Keserim bence onu ya. Dur sakin ilerlemem lazım. Şimdi şöyle bir görüş al. Tamam bu gitti. Öyle kurtulamazsın benden çocuk adam. Buradayım be Orot. Yalnız bu şeyin çekişleri çok iyi değil mi ya? Aşık ol. Benim F P S niye düşüyor? Dur bir dakika. F P S'im niye çok? Güzel biri daha gitti. Şu Darius'un kaç lira var? doksan. Düşündüm öyle bir şey olacağını.
Biri daha gitti. Böyle böyle sokacaksınız arkadaşlar ya. O kaya bana vurursan bana sinirlendim bir an, o kaya vursaydı. Kan dur bir dakika. Senna'nın kalkanı çok şey. O P. İkide bir kalkan atıyor amcık. O yüzden ben şunu alsam mı ya? Alayım alayım. Ya zaten ben şu an full build'im abi. Şu dört item alınca ben full build oluyorum zaten. Buz ruhunu da aldık. İyi iyi iyi. İyi sikiyoruz ha. Hop onu da çaldım. Biraz toksik oynuyorum, evet biliyorum. Şu Dari'yi sonradan oradan Dari'yi ilk indirmem iyi oluyor ya. Diğerleri çok zorlamıyor. Dari çok sıkıyor insan. Aa, ulti atamadım. Ulti atsam ikide iki ya. Evet, Baron Nashor'u çaldılar, helal olsun. Buradan çevir. <laughs> Yok öyle bir şey olmaz. Zhonya alayım, lazım oluyor.
Home, a place that never leaves.
Morgan ne diyorsun am?
A melody to guide us home.
Arkadaşlar İngilizce oynuyorum. Neden? Replikler daha iyi geliyor. Havalılar. Daha havalılar. <laughs> Daha havalı. Nedene baksana. Yani demiyor ki Türkçe indirmeye üşeniyor. Abi sen neden ulti atıyorsun ki sen? Sen niye varsın? Yalnız ilk vuruştan kastığın paraya baksana. Bayağı iyi ya. Onu keserler. Bana gerek yok orada. Oo, selamünaleyküm kardeş. Ay nasıl yaşadın sen am? Hadi başlıyoruz. Aa! Zhonya basamadım. üçte üç. Baksana abi, çara bak ya. üç kişi sikti, hatta havada sikti. Bunu seviyorum. Oh. Demacia var ya, alev.
Blue ne yaptı o? Vurdu bir şey sıktı ama ben de anlamadım. Bu ilklere bakayım. Şimdi kimin zırhı var? Bak bir Darius'un var. A P zırhı doğru düzgün. Bir de Senna'nın var. Ki Senna'nın diyeceğim, Senna'nın canı varmış ki. O kadim bana kessenize. Allah aşkına o kadim bana alın bak. Penta atmayan burada adam değil. Ben pentayı biraz taktım. Şu, bu... Ah! Çal. Aha. Abi bir şey oldu arkadaşlar bana. Bana bir şey oldu. Dur bir dakika. Silence dur. Geliyorum. Vallahi geliyorum. Kaçın benden amına koyayım. Darius sen geliyorum. Darius. Darius gelsene oğlum. Eğlenmiyoruz mu? Ayam. <laughs> Çok eğleniyorum. Adam kalmamış ki amına koyayım. Hayır. Bitirdiler bu gerizekalılar ya. Neyse bitirek bari, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Böyle soktuğum Kassadin'e yargıda attım bildiğin ama böyle böyle bir şey yok lan harbi, ben ne yaptım oğlum? Bir dörtte dört atacaktım. Zhonya basamadım orada ama sağlık olsun, güzel oynadın. İyiydi maç. Görüşürüz, bay bay.